Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Karaman Yeni Sanayi Sitesi'nde bulunan Simge Cam'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Mahmut Koçak var. Bakalım bize bu sektörle ilgili ve hizmetleriyle alakalı neler anlatacak. Hemen Mahmut Bey'e dönüyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Hamdolsun iyiler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizler de gayet iyiyiz. Önce sizi tanıyalım. Simge Cam e, kaç yılından beri bu sektörde hizmet veriyor? Bugünlere nasıl geldiniz? Bize kendinizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Ee, ilk önce sektörümüzü ve iş yerimizi tanıtmadan önce Karaman'ımıza ve e, Türk dili başkentimize hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Ee, şirketimiz e, iki bin yılında e, inşaatta tek cam ve ayna çerçeve e, olarak kurulmuştur. E, kardeşlerimle ben beraber olarak başladığımız bu yolda e, iki bin yedi yılında e, ısı yalıtımlı çift cam ve e, cam işleme üzerinde biraz daha e, atak olduk. E, tabii ki e, sektörün açıklarını daha iyi gözlemlediğimiz için e, P V C'de bir açıklık oluşmaya başladığını hissettiğimiz için P V C sektörüne de e, kardeşlerimle beraber düşünerek e, kendimizin fizibilitesini yaparak e, girmeye ihtiyacı duyduk ve iki bin evet evet e, zaten iki bin dokuz yılında da P V C sektöründe de e, var olduğumuzu müşterilerimize ve e, yakın eş dostlarımıza kanıtlamaya, ispatlamaya çalışıyoruz.
Zaten bir aile şirketisiniz. Evet. Peki e, gerçekten de bugünlere kolay gelmemişsiniz.
Tabii ki.
Yavaş yavaş emin adımlarla gelmişsiniz.
Tabii.
Bu çok önemli. Aslında Simge Cam bir markada oldu. Şimdi öncelikle sektördeki hizmetlerinizi konuşalım e, ve tabii ki yeni girmiş olduğunuz P V C ve cam kapı sistemlerinde konuşacağız elbette.
Evet.
Ama hizmetler deyince üretimde neler yapıyoruz?
Hizmette e, ısı yalıtımlı e, çift cam, e, P V C kapı pencere sistemleri, alüminyum cam balkon ve kompozit sistemleri ve bir aya kadar e, sektörümüzde yeni bir kuruluş olacak olan e, panjur ve monoblok panjur ve uzaktan kumandalı panjur sistemlerinde faaliyete geçirmiş olacağız. Şu anda onların çalışmasını yapıyoruz. E, bütün e, makine parkurlarımız alınmış vaziyette ve şu anda yeni tesisimize bir aya kadar geçeceğiz inşallah.
Evet, hayırlısı olsun diyoruz. Peki üretimde neler yapıyorsunuz? Bize üretim aşamalarını anlatır mısınız?
Üretim aşaması e, ana bayilerden gelen camlarımızı tek cam usulü gelir. Tek cam e, müşterilerimizin e, inşaatlara takacakları P V C'lerdeki ölçülerine göre ebatlandırıldıktan sonra burada bir takım e, işlemden geçer cam. E,
Tabii ki bu işlemlerden geçerken e, kullandığınız e, ürünün kalitesi de çok önemli. Çok birinci sınıf ürün kullanıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, makinalarımızın teknolojik açıdan e, son model e, makineler olması çok önemli. İşçilik çok önemli. Kaliteyi neyle ölçü, e, ölçülendirebiliriz biz?
Kaliteyi şu anda Türkiye standartlarının e, geçerli olan T S belgeleri ve e, C E belgeleriyle e, ürünümüzü çok rahat e, Avrupa'da ve Türkiye'de istediğimiz pazarda e, yayınlayabiliriz, e, satışını yapabiliriz.
Evet.
O yönden yana
Peki P V C sektörü, kapı ve pencere sistemleri gerçekten son dönemlerde e, dediğiniz gibi atağa geçti.
evet.
Bununla birlikte sizin gibi çok fazla firma olmaya başladı. Siz e, tabii ki Karaman'da bu açığı görerek bu sektörde de bir atılım gerçekleştirdiniz. Bu sektördeki oluşumunuzu bize anlatır mısınız?
K- P V C kapı ve pencere e, imalatımız e, iki bin dokuz yılında başlamıştır. E, bu sektöre de girmemiz, bu sektördeki açıklığı kendi gücümüzle müşterilerimize daha iyi tanıtabilmek ve bu e, sektörde de biz de varız diyerek girdik. E, bu P V C kapı pencere işlemlerinde ilk önce müşterilerdeki e, ölçümler yapıldıktan sonra e, müşterimize e, ürünümüzün zaten kalitesini önceden bildiği için, bizi tercih ettiği için e, fiyatlandırdıktan sonra memnun kaldığı sürece e, kesim atölyemize teslim ederiz ölçümü ve en yakın müşterimizi incitmeyecek ve onun boş zamanını değerlendirmek için müşterimize bırakırız e, montaj zamanını ve montaj zamanında e, titiz çalışmalarla elimizden gelen bütün gayretlerle müşterimize en iyi kaliteli malzemeyi ve işçiliği sunuyoruz.
Teslim ediyorsunuz bu şekilde.
Tabii ki.
Peki e, kalite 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 dedik. Her şey çok iyi. İşçilikte zaten kendinize güveniyorsunuz. Yıllardan beri e, profesyonel ustalarla çalışıyorsunuz. Harika. Peki e, işi teslim ettikten sonrası da çok önemli.
Tabii ki.
Ürünün ne kadar arkasındasınız?
Ürünün arkasında olmamızın tek şartı ilk önce fabrikamız bizde ne kadar arkamızda durursa biz ürünümüzün o kadar arkasındayız. Ve ürünün kalitesinden önce e, montajdaki titizlik önemlidir. Montajdaki titizlik de kesinlikle ve kesinlikle ekibim ve ben tek noktasını ayırt etmeksizin e, mont evet, itinayla teslim ederiz.
İtinayla yapılıyor değil mi? Zaten yaptığınız işler ortada.
Yani yaptığımız için gayet arkasındayız. Hiçbir müşterimizi de şu ana kadar incitmedik.
Mağdur etmediniz.
İncitmemeye de çalışıyoruz.
Harika. Peki bu hizmeti nerelere kadar ulaştırabiliyoruz? Ee, siz e, yıllardan beri sektördesiniz, günden güne büyüyorsunuz.
Evet.
E, fuarları takip ediyorsunuz, teknolojiyi takip ediyorsunuz, Ar-Ge ekipleriniz var vesaire. Peki daha neler yapacağız? Sadece bununla bitmeyecek çalışmalarınız.
Tabii ki e, her geçen gün zaten gücümüze güç katmaya çalışıyoruz. E, yeni başladığımız alüminyum cam balkonlama sistemleri ve panjur sistemleri e, bu sektörün güçlü isimlerinin arasında bulunmaya tek sebeplerden birisidir zaten. E, cam balkonlama ve alüminyum e, dış cephe kaplama, panjur sistemleri, panjur sistemleri e, daha yaygındır. Panjur sistemlerinde e, monoblok ve motorlu kumandalı sistem şu anda yaygın.
Çok yaygın. Evet. E, tabii Karaman'da da e, aslında siz nadir firmalardan birisiniz.
Evet, evet.
Türkiye'nin birçok yerinde e, hemen hemen e, çok fazla kullanılmaya başlandı. Karaman'a da siz bunu getireceksiniz.
İnşallah, inşallah.
Burada da göreceğiz.
Ee, ilerleyen zamanlarda zaten e, Türkiye ve e, Türkiye'nin bazı yerlerine bayilik tarzı e, montaj ekipleri kurmayı da düşünüyoruz.
Evet. Şubeleşip bayileşme gibi hedefleriniz de var.
Tabii ki. İnşallah.
Evet. Peki biraz sektörü konuşalım sizinle. Ee, özellikle şu an zaten e, yeni sanayi sitesindeyiz.
Evet.
Ee, Karaman'ın sanayisi gerçekten de e, çok iyi. Peki bu sektör ne durumda şu an ve sektörel sıkıntılarımız var mıdır?
E, sektörel sıkıntıda öncelikli olarak sektörel sıkıntıda e, işçi ve e, kalifiyeli eleman yetiştirmek ve bulmak bir hayli sıkıntı.
Hı hı. Bu çok zor değil mi şu an?
E, evet.
Peki sektörün durumu nedir sizce? Özellikle cam sanayide, P V C ve kapı cam sistemlerinde durum nedir?
Şu anda e, siz de biliyorsunuz e, ülkemizde e, inşaat sektörü lokomotif durumunda. E, her geçen gün binaların yükselmesi ve kentsel dönüşümün e, oluşmasıyla şu anda inşaat sektörü ülkemizin lokomotifi durumunda. E, bununla beraber e, nüfusun artışı ve kentsel dönüşümün oluşuyla beraber her geçen gün inşaatların e, birbirine arkasına yükselmesiyle beraber e, bizim de işten yana bir sıkıntımız yoktur.
Evet, sizin sektörünüzde bu anlamda gayet iyi durumda.
Evet.
İnşaat sektörüyle çünkü alakalı olarak çalışıyorsunuz. Mahmut Bey, buradan izleyicilerimize ve müşterilerinize vermek istediğiniz mesaj nedir?
E, şu ana kadar bizi tercih etmiş e, müşterilerimize ve dostlarımıza teşekkür ederiz. Ve ayrıyeten bizimle tanışmak ve çalışmak isteyen müşterilerimizi showroom'umuza ve fabrikamıza bekleriz.
Evet, gelip zaten hizmetlerinizi sizden öğrenebilirler. Size o şekilde yapmış olduğunuz çalışmaları izleyip görebilirler.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bu hoş sohbetiniz için başarılarınız daim olsun diyorum Mahmut Bey.
Ben teşekkür ederim. Sizlerin de teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Karaman'da hizmet veren Simge Cam'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.